Evet sevgili izleyenler, iki bin on üç yılının son gecesindeyiz ve Milliyetçi Hareket Partisi Şehzadeler Belediye Başkan adayının evindeyiz. Çok sıcak bir aile bizi güler yüzle karşıladı. Ailesiyle birlikte hep birlikte burada iki bin on üç yılının nasıl geçtiğini görüyoruz ve iki bin on dört yılından beklentilerini alacağız sevgili izleyenler. Merhabalar, ee, çok teşekkür ediyoruz. Bize evinizin kapılarını açtınız, bizi çok güzel ağırlıyorsunuz ve hatta kahvelerimizi dahi içiyoruz sizlerle birlikte. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, iki bin on üç yılı ilk olarak e, nasıl geçti? İlk olarak bunu ö-, öğrenmek istiyoruz sizden. Ama onun öncesinde çok yakışıklı bir oğlumuz var, Cemil. E, bize yardım da edecek. Mikrofonu annesine uzatacak. E, Canan Hanım, bir de kızınız Elif var ama şu an oyun oynuyor. Biraz bizden uzak. Evet, iki bin on üç yılını değerlendiriniz dersek neler söylersiniz iki bin on üç yılı için?
Öncelikle evimize hoş geldiniz diyorum. E T V ailesi olarak sizlere ve ekranları başında bizleri Manisa'dan izleyen izleyicilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii iki bin on üç yılı benim adıma çok dolu bir yıl olarak geçti. iki bin on üç yılında malumunuz Manisa Belediyesi'nde Fen İşleri Müdürlüğü ve Belediye Başkan Yardımcılığı görevindeydim. Tabii belediyecilik adına iki bin on üç yılında çok güzel icraatlar ortaya koyduğumuz bir yıl oldu. iki bin on iki yılında gerek iki bin on iki yılında, e, temelini atıp başladığımız projelerin açılışlarının yapılması, gerek yine iki bin on üç yılında ihalesini gerçekleştirerek temelini atıp yapımı hala devam eden icraatlarımız. E, şunu söyleyebilirim, belediyecilik adına, e, şahsım adına, e, çok haz duyarak yaşadığım dolu dolu bir yıl oldu.
Ee, en genç belediye başkan adayı sizsiniz, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde ve projelerinize gündeme geliyorsunuz. Çok önemli iki projenizin olduğunu, e, söylüyorsunuz. Aynı zamanda, e, basında, e, yer alıyor, birçok, e, ziyaretlerinizi görüyoruz ve, e, Manisa halkından da, e, destek alıyorsunuz. E, neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? Yoğun çalışıyorsunuz. Nerelere gidiyorsunuz? E, halkın size karşı, e, desteğini nasıl buluyorsunuz?
Tabii ben bu işe çıkarken, e, en büyük avantajım belediyeci olmamdı. Bunu her platformda, katıldığım canlı yayınlarda, halkımızla, e, buluştuğumuz dönemlerde hep dile getirdim. Ben belediyeciyim, belediyeciliği iyi bildiğime inanıyorum. Tabii şu ana kadar hazırladığımız iki tane proje oldu. Ama bunların daha devamı var. İnşallah, e, önümüzdeki günlerde yaklaşık on iki on üç projeyle Manisalıların karşısına çıkacağım. E, evet.
on iki on üç proje. İddialı projeler olduğunu mutlaka.
İddialı projeler tabii her mahalleye, her sokağa bildiğimiz için Şehzadeler Belediyesi'nde, e, dokuz yüz kırk dört mahallenin, dokuz yüz kırk dört sokağın dokuz yüz kırk dördünü de biliyoruz. otuz üç mahalleyi tamamını biliyoruz. E, çok şükür girip çıkmadığımız hiçbir yer yok. Dolayısıyla belediyeciliyiz. Bundan dolayı projelerimizle de iddialıyız. E, siyaseti çok fazla bilmediğimizi, siyasete yeni atıldığımı söyleyebilirim. Ama, e, projelerimi biliyorum, hizmet etmeyi biliyorum.
Fen işlerinde olmanız da ayrıca bir avantajdır diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle fen işlerinde olmam, birçok projeyi gerçekleştiren birimin başında bulunmam benim için bir avantaj. Tabii bu işler güzel işler olurken, projeler hayata geçerken bunlar bir ekip çalışmasıyla ortaya çıktı. Ee, Ekip çalışmasının uyumlu neticelerini Manisa halkı görmekte, izlemekte. İnşallah Cenab-ı Allah bize nasip ederse iki bin on dört yılında da Şehzadeler Belediyesi'ni kazandığımız takdirde yeni projelerimizi hayata geçireceğiz.
Projeleri gerçekten merakla bekliyoruz çünkü e, gerçekten şehzadelerin de projelere ihtiyacı var. E, daha çok çünkü Yunus Emre tarafı daha çok gelişmeye elverişli ama şehzadeler biraz daha kısıtlı kalıyor e, diyebiliriz. Ama mutlaka güçlü projeler gelecektir. E, güveniyoruz, inanıyoruz. Evet, çok sıcak bir ailesiniz, çok güzel bir aile tablosu. E, misafirlerimiz de var ama e, sizi de tanımak istiyoruz Canan Hanım. Ev hanımıyız herhalde.
Evet, ev hanımıyım.
Peki iki bin on üç yılı sizin için nasıl geçti? E, eşiniz belediye başkan adayı. E, bu süreci nasıl görüyorsunuz? Destekliyor musunuz? Belki bundan sonra daha az görüşmeye başlayacaksınız. Daha yoğun çalışacak e, Cem Bey. Neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
E, Ben biz zaten çocuklar da ben de beş yıldır Cem'in bu yoğun temposuna alışmıştık zaten. E, bunun iki bin on dört yılda bizim için heyecanlı bir yıl olacak. Dileğim hayırlısı olsun Manisalı'ya, önce bize, sonra bütün Manisa halkına. Allah hayırlısı neyse onu nasip etsin inşallah diyorum hepimize. Sağlık, mutluluk, yardımlaşma ve hoşgörü istiyorum ilk önce.
Peki projeleri konusunda sizin de fikirleriniz oluyor mu? Neler söyleyeceksiniz?
E, Cem'in projeleri çok heyecanlı, hepsi birbirinden değerli projeler. E, bana gösterdiğinde hepsi Manisa'nın temel ihtiyaçları zaten. Çok gururlandım, çok işe yarar projeler. İnşallah yapmayı da nasip eder Allah da Manisa halkı da faydalanır inşallah.
İnşallah. Peki e, şu an evdesiniz. Yılbaşılarını evde mi geçirirsiniz? Ailenizle birlikte mi olursunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Tabii genelde evimizde geçiririz. Yani yılbaşı öyle dışarıya çıkıp gittiğimiz bir yer yok. Genelde aile ortamında evimizde. Ee, P T T dediğimiz pijama, terlik, <laughs> televizyon. Evimizdeyiz yani. Hep genelde yılbaşını evde kutlarız. Evet.
Peki iki bin on dört yılından beklentilerinizi sorsam e, Canan Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle sağlık çok önemli. Bütün Manisa halkına, bütün aileme, herkese sağlık, huzur, mutluluk istiyoruz. İnşallah Allah'ım herkesin gönlünde ne varsa onu versin diliyorum. Hayırlara vesile olsun.
İki tane pırıl pırıl çok tatlı çocuklarınız var. E, Cemil bana yardım edecekti, mikrofonu tutacaktı annesine ama e, ben unuttum vermeyi. E, Cemil çekim yapıyor, evet, kamera elinde çekim yapıyor. Cemil kaç yaşındasın? Konuşmak ister misin? Konuşmak istemiyor. Elif zaten oyun oynuyor. Evet, e, güzel bir gece olmasını diliyoruz e, sizlerin de. E, bunun dışında mutlaka Manisalılara sizin de mesajlarınız olacak. Neler söyleyeceksiniz?
Yeni yıllar yeni başlangıçlar demektir. İnşallah iki bin on dört yılının önce Manisalılar halkımız için, daha sonra vatanımız, milletimiz ve Türk milleti için hayırlara vesile olsun diyoruz. Sağlık, mutluluk, bol kazançlar temenni ediyoruz. İnşallah e, hoşgörünün hakim olduğu bir yıl olur. Bizler adına tabii yorucu bir e, kulvara giriyoruz. Önümüzdeki üç ay çok yorulacağız. İnşallah emeğinin karşılığını alırız. Aldığımız takdirde de Şehzadeler Belediyesi'ni kazanırsak projelerimizle yeni bir Manisa yapmak için kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz.
Evet, yeni bir Manisa yapılacak. Ee, özellikle şehzadeleri geliştireceğiz. Ee, çok daha iyi şeyler yapacağız diyorsunuz. Ee, umarız e, her şey gönlünüzün istediği gibi olur. iki bin on dört yılı, iki bin on üç çok güzel geçti dediniz. Umarız iki bin on dörtte e, bu şekilde güzel geçer.
İnşallah iki bin on dört yılı inşallah güzel geçer.
Heyecanlı biraz.
Heyecan.
Biraz heyecanlı olacak.
Ya
Heyecanlı olacak değil mi?
Evet.
tabii heyecan olmazsa icraat olmaz. O heyecanı iki bin on üç yılında hep yaşadık. Ben belediyeye başladığım günden beri o heyecanı, ilk günkü heyecanımı taşıyorum. Taşıdığım için de güzel işler ortaya koyduk. İnşallah bu heyecanla beraber iki bin on dört yılında da güzel işler ortaya koyacağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun diyoruz efendim. Biz çok teşekkür ediyoruz evinizin kapılarını bize açtığınız için.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ee, burada olmak çok güzel.
Sefalar getirdiniz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, e, Milliyetçi Hareket Partisi Şehzadeler Belediye Başkan Adayı Cem Çöllü ve ailesiyle birlikteydik. E, bizler evlerinin kapılarını açtılar, çok sıcak karşıladılar ve birlikte kahvelerimizi içiyoruz. Görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.